Selamun aleyküm sevgili hanımlar. Nurhanın El İşileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah sağlık ve saatiniz yerindedir. Yine güzel bir modelle sizlerleyim. Modelim fıstıklı, yazmadan ayrı bir model. Dilerseniz birlikte başlayalım. Modelimize sıfırdan başlarken bu şekilde 6 tane zincir çekiyoruz. Dördüncü zincire batıyoruz hanımlar. Bu şekilde 4 zincir dibine batıyorum. 2 sefer tığıma doladım. 2 ilmek kaldı. Yine 2 sefer tığıma doladım. 2 2 kapattım. Üçüncü ilmek. Yine 2 sefer tığıma doladım. 2 2. Bu şekilde 4 ilmeğim oldu. Birlikte kapatıyorum. Yine 1 2 3 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Pardon. 4 5 6 7 8 9 10 zincir çektim. Hemen şöyle sık iğnenin dibine, fıstığın dibine girdim, kapattım. Çeviriyorum. Bu şekilde 1 2 3 4 5 6 7 8 sık iğne girdim. 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya 1 2 3 4 5 6 7 8 8 sık iğne girdim, kapattım. Tekrar 1 2 3 4 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Son sık iğneye zincirin dibine girdim. 2 2 kapattım, ilmeğim duruyor. Yine 2 sefer tığıma doladım. 2 2 kapattım, ilmeğim duruyor.
Yine iki sefer tığıma doladım. 2 2 kapattım. 4 ilmek birlikte kapatıyorum. 10 zincir çektim. Hemen şöyle sık iğnenin dibine bu şekilde girdim, kapattım. Çevirdim. Girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8. 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. 8 sık iğne giriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 zincir çektim. Yine iki sefer tığıma doladım. Son sık iğneye giriyorum. 2 2 kapattım. İlmeğim duruyor. Yine aynı yere girdim. 2 2 kapattım. 3. ilmek. Aynı yere girdim. 2 2 kapattım. 4 ilmek birlikte kapatıyorum. 10 zincir çektim. Yine aynı şekilde fıstığın dibine girdim, kapattım. Çeviriyorum. Girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 sık iğnenin ardından 4 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim. 2 3 4 5 6 7 8. Bu şekilde modelimiz devam ediyor hanımlar. Şimdi fıstıklara geçiyoruz. Sıradaki ipimi alıyorum.
Bu şekilde ipimi sabitledim. Arada bir tane bu şekilde bırakıyoruz. İkincinin yuvasına girdim. Bu şekilde kapattım. 6 zincir çektim. İpimi aldım. Girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ilmek aldım. Birlikte kapattım. Yuvaya girdim, sabitliyorum. Tekrar yuvaya bir sık iğne girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim, çevirdim. Fıstığın dibine giriyorum. Aynı yuvaya. Sabitledim. Çeviriyorum. Zincir yuvaya bu şekilde bir sık iğne girdim. 2 zincir çektim. Girdim 1 2 zincir girdim 2 3 4 5 6 4 zincir çektim. Bu şekilde zincirin dibine sık iğneye girdim, kapattım. Daha sonra yuvaya girdim, bir sık iğne kapattım. 2 zincir, tekrar 1 2 3 4 5 6. Son sık iğneyi yuvaya girdim, kapattım. Ardından bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk hanımlar. Gerçekten de çok güzel, harika oldu. Videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Başka bir modelde, başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.